Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki لِلصَّائِمِ ferhatan yefrahuhuma. Oruçlu için böyle iki sevinç zamanı vardır. O onunla çok mutlu olur. Çok sevinir. İzâ eftara feriha bi fıdrihi. Oruçlu iftar anında bulunduğu zaman birincisi o andaki o sevincidir. Artık akşama kadar bir şey yememiş, aç kalmıştır. Allah için oruç tutmuştur ve artık sofra kurulmuştur. Ya işte 10 dakika vardı, 5 dakika vardı, 2 dakika vardı, 1 dakika vardı. Sabrediyor, bekliyor. Sonra ezan-ı Muhammedi okunuyor, işte vakit giriyor. Hemen o iftarın açması birinci sevinç bu zamandır diyor. Elhamdülillah. Yani iftar açarken sevinmeyen var mıdır? Yoktur. Hepimiz seviniyoruz. Bu bir. Birincisi neymiş? Gün boyu oruç tuttuk, aç kaldık, susuz kaldık. Rabbimiz emrettiği için oruç tuttuk. Yalnız tenha kaldığımız yerlerde bile onu yemedik. Kimse görmüyor. Hadi şimdi yiyeyim demedik. Niye? Allah emrettiği için. Hani bir hadis-i şerifte Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin bir hadis-i kutsisini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Adem oğlunun her ameli kendisi içindir. Oruç bundan müstesna. Oruç bundan müstesna. Çünkü orucu benim için tutmuştur. O şehvetini, yemesini, içmesini benim için terk etmiştir. Onun mükafatı bana aittir. Hatta bu hadis-i şerifin biraz daha varyantlarında detaylar var. Allahu Teala bir amel yaptığı zaman kişi o 10 en alt limit sevap verir. Hatta bunu 700'e kadar çıkarır. Yani bir oruç tuttu diyelim ki, bir namaz kıldı kişi. Bu 10 rekatlı en az limit. Kimisine 50'dir, 100'dür, 500'dür, 700'dür. Fakat özellikle oruçla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu hadis-i kutsi'de oruç başka diyor. Onu benim için tuttu, onun mükafatını ben vereceğim. Şunu vereceğim, bunu vereceğim. Böyle bir ifade kullanmıyor da Rabbimiz ne yapıyor? Sürpriz yapıyor. Sürprizi hepimiz severiz. Yani oruçlunun mükafatı ahirette öyle olacak ki o bir sürprizdir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek hadis-i şerifinde oruç tutan kimse için iki tane sevinçli, mutlu olacağı an vardır. Birisi iftar anında orucunu açtığı zaman ve izâ lagiye rabbehu feriha bi savmihi. Diğeri de Rabbine oruç mükafatını almak için Rabbine kavuştuğu zaman. Allahu Ekber. Bu ne muazzam bir mükafat, ne muazzam bir sevinç, ne muazzam bir bereket ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki sevinçten bahsediyor. İftar anında bir de orucun mükafatını almak için Rabbine kavuştuğu zaman. Aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz, efendim bazen halsiz de kalabiliriz. Bu da normal. Ama bütün bunlara mükafat ecirleri Rabbimiz tarafından sürpriz olarak verilecek. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu bilinçle hareket eden, oruçlarını da ailece tutan kullarından eylesin. Hani hatırlayın, cennetin kapıları var.
Yani cennet tabi herkese nasip olacak bir yer değil. Cehennem de oraya nasip olacak kimseler de var. Dolayısıyla cennetimiz ve cehennemimiz hazır. Biz burada ne yaparsak cennetimizi ya da cehennemimizi inşa ederiz. Oruçlar cenneti inşa eder. İbadetler, farzları yerine getirmek, peygamberimizi örnek almak, Kur'an'a sımsıkı sarılmak, Kur'an'la amel etmek nedir? Bütün bunlar cennetimizi inşa eder. Ama haram işlediğimiz zaman, farzları terk ettiğimiz zaman, günah işlediğimiz zaman cehennemimizi kendi ellerimizle inşa etmiş oluruz. İşte cennetin ve cehennemin kapıları var. Bu şu anlama geliyor. <coughs> Mesela hadis-i şeriflerde detaylı böyle bu isimler verilir. Mesela o kapılardan birisi Reyyan kapısıdır. Bu kapıların özel isimlerinin olması o ibadete verilen müthiş değerdir. Onlardan birisi Babur Reyyan. Reyyan kapısı. Bu kapıdan sadece oruçlular girecek. Yani adeta cennete girişin VIP kapısı. Kırmızı halılar döşenmiş. Eyne saimun. Kıyamet günü seslenir. Oruçlar nerede? Onlar kalkarlar. Buradayız. Buradayız. Kimisi tek tek kalkar. Bütün insanlık orada ve gruplar halinde ailece kalkanlar da var. Onlar doğru cennetin Reyyan kapısına yürürler. İçeri girerler. O oraya oruçluların dışında kimse girmez. Oruçlar girdikten sonra kapıyı kapatırlar ve onlar oruçlar Reyyan kapısından, cennetin VIP kapılarından biri olan Reyyan'dan cennete girmiş olur. Elhamdülillah. Bu da nedir? Müthiş bir ayrıcalıktır. Yani Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Ramazan'da zorluğa, sıkıntıya ya da etrafında şeytanlaşmış insanların oruç tutmama yönünde telkinlerine rağmen orucunu tuttuğu zaman Allah oruçluya ayrıcalık tanıyor. Onu cennetin VIP kapısı olan Reyyan'dan içeri koymuş olur. Ve orada da biraz önce okuduğum o müthiş müjde hadis-i kutsi'de orucu benim için tuttu, onun mükafatını ben vereceğim müjdesi de orada sürpriz mükafatta onu bekliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan-ı Şerifi, orucu şerifi ve Kur'an-ı Azimüşşan'ı ve Rabbimizin emirlerini en güzel bir şekilde ihya etme, ikame etme ve değerlendirme konusunda gayret eden kullarından eylesin. Rabbimiz Ramazan-ı Şerif'te af ve mağfirete nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Ramazan ehli, Kur'an ehli, şükür ehli, dua ehli, oruç ehli, merhamet ehli ve sabır ehli olan kullarından eylesin.